Geçimleri soruyoruz. Vatandaş geçinebiliyor mu? Nasıl? Ekmek kavgası.
Geçinemiyor. Bir ekmek 6 lira olsa millet nasıl geçinir? Geçinemez. Yani mazotun litresi şu anda 40 lirayı aşmışken o 41 42'ye falan dayanmış da yani millet nasıl?
40-41 Seçim günü 18 liraydı. Ne oldu bu arada 4 ayda? Ne değişti?
Bilmiyorum, onu devlete sormanız lazım yani onu hükümete sormak lazım yani.
Hükümete.
Neden 18'den 42'ye çıktı?
Soruyorsa cevap var mı abi?
He?
Soruyoruz ama cevap var mı?
Cevap vermiyorlar. Cevap vermiyorlar, yok.
Vermiyorlar değil mi?
Günde bir zam veriyorlar. Yani nereye el atıyorsa artık ne biliyorum yani her şey çığırında çıkmıştır. Yani bir kilo diyelim pirincin eğer 20 lira olacağına 25-30 liraya satıyorlar. Bunun önleyicisi de yok. Denetleyicisi de yok.
Şimdi Karadeniz'de gaz bulduk dediler.
He.
%224 zam geldi.
Hayır, hiçbir gaz falan yok.
Gabar'da petrol bulduk dediler. 18'den 40'a çıktı.
Gabar'da petrol mü var? Her gün Gabar bombalıyorlar. Orada petrol ne gezer?
İnşallah elektrik bulmayız.
He? <laughs> Yani ya
Elektrik de bulursak ayva yedik demek.
Ampulü kim icat etti? Sor.
Ampulü kim icat etti?
milleti kandırmaya çalışıyorlar.
Kim icat etmiş abi?
Gabar'da yani şey var mıdır? Petrol var mıdır sence?
Dağda petrolün ne işi var abi?
Şimdiye kadar niye yoktu da bugün çıktı yani. İşte milleti kandırıyorlar. Geçen gün şey de çıktı. Neydi o?
Peki millet de kanıyor ama sanki.
Ha, millet kanıyor, evet. Millet.
Baktık biz oy oranlarına Urfa'da, biz İstanbul'dan geliyoruz.
He.
%63.
O hangi yazarımızdır dedi, milletin %99'u cahildir. Ondan sonra
Aziz Nesin.
Aziz Nesin.
Aziz Nesin.
%60'ı aptaldır dedi Türk milleti.
%100'ü aptaldır, 60'ı değil.
Sonra dedi ben yanılmışım dedi, meğer %100'müş dedi. <laughs> Hayırlı günler, sağ olasın, kolay gelsin.
Peki abi, hayırlı günler. Allah'a emanet. Abi sana soralım mı?
Sorun.
Nasıl abi geçimler? Vatandaş geçinebiliyor mu?
İsmim Kadir Korkmaz. Sosyal güvenlik uzmanıyım aynı zamanda.
Güzel.
Türkiye'nin nabzını da tutuyorum bazen. Millet geçinmiyor. Şu anda dileniyor. 4 kişilik bir ailenin geçimi 25 bin alsa bile açlık sınırındadır. Ama 30 yıl, 40 yıl çalışıp da emekli olanların aylık maaşı 7500 lira. Şanlıurfa'da en köhne ev, köşe, köylerde dahi şu anda aylık kira 10 bindir. Şu anda 40 yıl çalışıp da 7500 lirayla kimse geçinemez. Dediğim gibi geçinmeyi bırak, eve ekmek götüremiyor. Bir de zamlar daha önce işte koronavirüs bahane ediliyordu. Hastalık bahane ediliyor. Şimdi bugün aldığın ürünü yarın alamıyorsun.
Bugün de deprem diyorlar bugün.
Milleti deprem korkusuyla tehdit ederek, selle, yağmurla, şimşekle.
Hükümetin şansına da hep bir şey çıkıyor, onu bahane ediyorlar.
Hükümetin şansı şu anda zaten depremlerin olması hükümetin şansıydı.
Vallahi. Yani hep bir şey bahane edecek bir şey çıkıyor ortaya.
Yani Allah bile hükümetten yana.
Tövbe estağfurullah.
Öyle diyelim, evet.
Tövbe estağfurullah.
Yani kalkıp 10 vilayette aynı anda deprem olması zaten yalandır. Amerika'nın bir oyunudur zaten deprem, sanal deprem oluşturmak şartıyla. Bunu herkes biliyor ama konuşamıyorlar.
Değil mi?
Depremlere kimse inanmıyor, yalandır. İstedikleri zaman deprem, istedikleri zaman yağmur bulutu, İstanbul'da sel olduğu gibi. Buradan seyrediyoruz.
Bu da İmamoğlu'nu kötülemek için değil mi? Yağmur yağdırıp sel vurdular.
İmamoğlu gelmiş geçmiş en iyi liderdir. Hırhız değil, bir şey çalmıyor. Urfa'daki bütün belediye başkanları yarım saatlik bir yağmurla Urfa çöktü. Altyapı çünkü yok.
Bütün hepsi hırkız oldukları için vatandaş için kimse çalışmıyor. Gelen cebini doldurup gidiyor.
Şimdi abi oy oranlarına bakıyoruz. Yani reis kendi memleketinde bu kadar oy almamış Urfa'da aldığı kadar.
Zaten Tayyip Erdoğan kazanması Urfa Gaziantep'ten dolayı kazanıyor.
Nasıl oluyor abi? Adıyaman.
Adıyaman halkın %90'ı ne kadar bilinçsiz olursa bunlar kazanır. Eğitim düzeyi yükselirse bunlar oy kaybeder. Herkes bilinçli olur.
Ya anladığım kadarıyla sen diyorsun ki kafası çalışandan vermez.
Oy vermezler. Vermez, vermiyor da. Şu anda Cumhurbaşkanlığına Tayyip Erdoğan'a, AKP'ye üniversite mezunu oy vermiyor.
Niye abi peki?
Lise mezunu oy vermiyor. Türk-Kürt ayrımı koydular. Öyle bir şey yok aslında. Türkler de vermiyor. Hepsi CHP'li. Kürtler de vermiyor. Nasıl oluyor bu iş?
Nemalanma var mı abi?
Nemalanma. AKP zaten nerede ihale olsun her şey daha ihale yapılmadan satıldığı için bir de doğuda özellikle de oy nasıl kullanılır? Aşiretin ileri gelenleri oyları önceden hazırdır. Kimse oy kullanamaz. Kendi üstüme söyleyeyim. Köyde olan oyumu ben kullanmak için gittim. Oradan köy korucusu muhtar geldi, elini ayağını öpelim. Ne oldu? Sen oyunu biz MHP'ye verdik. Niye oyumu veriyorsun? Bağımsız değil miyiz? Bari o özgürce oyumuzu kullanalım. Biz böyle yaptık ki işte köyümüze yol gelsin. Kalktım şikayetçi oldum. Görev başındaki astsubayı da çağırdım. Ben yokken oy nasıl kullanıyor? Dedi. Herkesin oyunu biz böyle kullanıyoruz. Ne yazık ki doğuda böyle. Orada bir ileri gelen köy muhtarı, köy korucusu gelirse ister gel ister gelme.
Şu seçimden sonra bu aralar gittiniz mi köye?
Orada evet. Gittim.
Peki var mı açlık durumları vesaire?
Şu anda hatta kendi üstüme örnek vereyim.
Vatandaş zor mu geçiniyor oradaki?
50 dönüm tarlayı vazgeçtik. Artık ekemiyoruz. Niye ekemiyoruz?
İyi. O yol gelsin buraya diyordu ya muhtar.
Evet.
Asfaltı yesin.
Oy şu anda yol yapılsın diyor ya.
Asfaltı yer artık. <laughs> Evet.
O yok mucur, beyaz mucur dediğimiz.
Aynen.
Onu getiriyor köyün içine serpiyor. Asfalt bile yok. İhalesi yapılmış belediye başkanı, köy muhtarı kendi aralarında o parayı yedikleri için yol da yapılmıyor. Yalandır, o tozu serpip gidiyorlar.
Eyvallah.
Yani asfalt yok. Doğuda oy hiç kimse kendi özgür iradesiyle oy kullanmıyor. Yalandır. Araştırabilirsiniz.
Abi nasıl durumlar? Vatandaşın geçim durumları nasıl? Tencere kaynıyor mu yani? Ondan bahsediyorum. Doğru soruyorum.
Kaynasa kaynamasa da Türk milleti olarak şükür ediyoruz hep.
Tamam şükür ederim. Onda sıkıntı yok.
Evet.
Şükür eyvallah o cepte. Onda sıkıntı yok ama
Ellerimi nasırını görüyorsun. Bu yaşta gidip taş kırıyorum.
değil mi?
O da olduğu gün olur, olmadığı gün bekliyoruz.
Peki karşılığını alabiliyor musun? Karşılığını alabiliyor musun?
Serbest bir iş. Ya karşılığı günü günü birlik.
Yövmiye hesabı çalışıyor.
Evet. O da 500, 600.
Ne kadar şu an yövmiyeler? 500-600.
O da işçi kahvesinde bekleriz kısmet gelirse. Başka bir şeyimiz yok.
Anladım. Yani ayda kaç gün çalışıyor mesela? 10 gün çalışıyor mu ayda?
Olmaya da biliyor.
Olmaya da biliyor.
Evet.
Yani 6.000 liranın da altına düşebiliyorsun bazen.
Evet.
5-6 bin lirayı da buluyor aylık.
Evet.
Peki abi ev kira mı? Faturalar nasıl, hangi seviyelerde faturalar?
Faturalara devletimizin destekleme yardımı var.
Elektrik, su, doğalgaz.
250 bin lira falan.
250 lirasını devlet mi ödüyor?
Evet, evet.
Fatura sosyal yardım alıyorsun.
Yeşil kartım var, evet, evet.
Güzel.
Evet.
Nasıl tüp var illaki? Doğalgaz mı var, tüp mü var abi?
Doğal gazım yok.
Tüp var.
Tüp var, evet.
Kaç lira tüp?
Tüp 500 bin.
Ne kadar gidiyor? 2 ay gidiyor mu?
2 ay gidiyor gitmiyor yani.
Gitmiyor bile.
Ya her şekil kabımıza sığınarak şükür ediyoruz.
Peki abi herkes şükrediyor mu?
Başka yerden
Öyle bir sıkıntı var mesela. Herkes şükrediyor mu?
başka yapacak bir şey yok şimdi.
Hani cefayı hep birlikte mi çekiyoruz?
Hep birlikte çekiyoruz, evet.
Çekiyor muyuz hep beraber?
İnşallah iyi oluruz. Önce can sonra canan. İlkin Türk milleti, Türk bayrağı, vatan, millet, bayrak, sonra vatandaşı.
Sakarya'yı unuttum söylemeyi.
Evet, o da Sakarya'da.
<laughs> Tamam.
Aynen öyle.
Peki abi şimdi şöyle bir şey var. Sen yövmiye hesabı çalışıyorsun.
Evet.
Hesabını, kitabını yapıyorsun.
Ama benim şahsi kendi gönlüm çok zengindir.
Tutturmaya çalışıyorsun. Tamam.
Sanki dünya Türkiye benimdir.
Eyvallah. Ona bir şey diyemem.
Kimsenin malında mülkünde gözüm yok.
Eyvallah. O namuslu her vatandaşın olması gereken zaten.
Ha. Evet, evet.
Eyvallah. Peki sen bu şekilde tasarruf ederken, kendinden bazı fedakarlıklar bulunurken devlet büyüklerinden de aynı şeyi bekliyor musun?
Devlet büyükleri zaten şu an iktidarda olan partideyim.
Hı? Sen oradasın.
Reisi severim ben.
Eyvallah. Peki sen bu şekilde kendinden feragat ederken onun 8 uçakla gezmesi senin zoruna gidiyor mu mesela?
Ben geçen bizim bir Urfa, Sayın bizim Urfa milletvekillerine de söyledim. Urfa'mızın gerçek fakirleri kanun ve yasalar çerçevesinden devletimizin 5-6 bin lira maddi manevi aile geçim desteği vermesi gerekir. Araştırarak gerçek fakir insanlara.
Sen de bunlardan birisin herhalde.
Ben kendimi söylemeyeyim yani. Neden diyeyim? Çünkü o fakir ailede reis de çıkar, avukat da çıkar çocuğundan. Ama geçim sıkıntı, ekonomi sıkıntı oldu mu o çocuk harcıksız da okula gider, ayakkabısız da gider, sokağa da gider. Çünkü her şeyin sebebi yokluktur.
Şimdi biz vatandaşlar, biz İstanbul'dan geliyoruz. Soruyoruz vatandaşa. Ben sıkıntı yok. Ben gerekirse kuru ekmek soğan yerim diyor ama reisim 8 uçakla geçsin. 55 arabayla cuma namazına gitsin. Benim için bir sıkıntı yok diyor.
Sanki millet değil kocamızdır. Kocamız değil babamız. Sanki Cumhurbaşkanı babaları.
Şimdi her şekil, her konum haklı veya haksız olsa kanunu ve nizami çerçevelerinde yargılarsın. Hak hukuk çerçevesinde.
Cumhurbaşkanlığı bütçesinden harcanıyor bu paralar.
Evet.
Sen razı mısın ama önemli olan o. Sen bir vatandaş olarak evet benim gönlüm razı. Cumhurbaşkanımızdır. Destekledik, harcasın, sıkıntı yok mu diyorsun?
Cumhurbaşkanımızın dışarıdaki siyasetini beğeniyorum ben.
İçerideki <laughs> siyasetini beğeniyor musun?
Dışarıdaki daha çok beğeniyorum. Gerçekten ve yürekten yani.
İçerideki siyaseti beğeniyor musun?
Onu da bu son zamlardan biraz geçimsizlik oldu. O bir gerçektir o.
Şimdi biz Karadeniz'de petrol, gaz bulmuştuk. Gabar'dan petrol bulmuştuk.
Keşke onlar millete dönüşüm olsa, İnşallah olur zamanla.
Ne zaman olacak abi? Ne kadar bir süre var mesela?
Çünkü geçen internette gördüğüm kadarıyla dedi 75 bin lira olacak benzin.
Keşke olmasa yani. Fakir fukara iyi geçinirse daha iyi olur.
Seçim günü 18'di. Seçim günü 18'di.
Evet.
Bugün 40 lira oldu yakıt. Ne olacak abi bu iş? Bir de petrol bulmuştuk. Petrol bulmuştuk. Nasıl bu kadar zamlandı?
İnşallah iyi olur. Ben elimizden bu gelir. Başka ne diyebiliriz?
Yani oy veriyorsun, seviyorum diyorsun. Bazen de hesap sor da.
Ben kendim reis olsam önce can sonra canan derim.
Ben de yerim diyor yani. Ben de keyfime bakarım.
Bir tane yabancıyı koymam buraya, yok.
Yabancılardan az.
Saygı duyarım. Yardımcı olurum, ülkeme koymam. Ne toprak satarım. Ben milliyetçi bir insanım. Bak Kürt kökenli bir insanım, milliyetçiyim.
Peki bu misafirlik yetti mi artık?
Öyle.
Gitsinler mi?
Bence yetti. Yeter.
Ne zaman reis gönderecek bu misafirlerimizi?
Kanun ve yasalar çerçevesinde güzelliklerle, barışlarla, güzelliklerle o keşke.
Tamam canım, biz de köpek tekmeler gibi atalım demedik yani. Ama ne zaman olacak mesela?
Yani şimdi buğday 8-9 bin lira, Urfa'da ekmek 6 bin lira.
Bir sıkıntı var.
Sıkıntı nereden? Hemen hemen bir kiloya karşı. Minibüs ende binde 10 bin lira oldu Urfa gibi yerde.
Yani.
Urfa'nın iş sahası yok. Ben kendim bir fabrikadaydım, beni çıkarttılar, 60 tane Suriyeli'yi koydular. Niye ki sigorta istedik diye. Ben kendim şahsım buna mağdur kaldım.
Cumhurbaşkanımıza şikayet etseydin abi. Cumhurbaşkanımıza şikayet etseydin CİMER'den. Deseydin bak ben sana oy verdim, destekledim. Senin ülkende böyle böyle şeyler oluyor. Vatandaş mağdur oluyor. Söyleseydin abi.
İnşallah bir gün karşılaşırsam da kendine söylerim. Ben kendim karşılaşırsam.
O zamana dur bakalım. Kim öle kim kalar. Kim bilir ne zaman gelebilir.
Başka zaman hoş konuşuydu dayı, şimdi ne oldu ya?
Saygı duyarım.
Ya aşkara konuş aşkara.
Yok konuşuk. Aşkara konuşuk. Ben ne diyebilirim? Ne diyebiliriz?
Peki tamam. Tamam. Telefonu çalıyor.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim.
Haydi.